Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi arkadaşlar Brookhaven'e güzel bir ev geldi. Ve arkadaşlar bir tane e, biliyorsunuz arkadaşlar bir tane adamın mezarının içinde bir tane resmi vardı. Şimdi arkadaşlar e, Hakan'ın abi bulamadı. Ben de ona yazdım. O, o da o da yorumumu inşallah görmüştür. Bir de arkadaş isteklerine bakın, belki atmıştır. Ve arkadaşlar bana dedi ki üç gün sonra atacağım dedi. Şu an videodayım dedi. Şimdi arkadaşlar e, şunu fark ettiyseniz hemen arkadaşlar kameram kapalı çünkü daha yeni Brookhaven'e. Ayrıca şöyle bir tane eski çöplük bir tane evde var ya. Orada bir tane e, şöyle siyah bir tane bir yer var ya, orada şifre yazıyor. O şifreyi de sinema yerine girerken o şifreyi yazıyor, adamın hikayesini anlatıyor. Adamın hikayesini ben anlamadım. Han Kanal abi e, güzel anlatabilir. Ben arkadaşlar hemen oraya gitmek istiyorum sizlerle birlikte. Hemen arkadaşlar girdim. Oyuna girdim zaten. Arkadaşlar hemen giriyorum, gördüğünüz gibi hemen gidiyorum, basıyorum. Arkadaşlar yerim var. Evet arkadaşlar. Tam burada şöyle duralım. Zaten burada yerimiz. Hemen şuradan şifreyi göstereceğim. Arkadaşlar şifre bildiğin şeyde çıkıyor bildi. Saat bir dakika hemen yaklaştıracağım. Saat arkadaşlar bildiğin tam burada çıkıyor, tamam mı? Ama saat tam tamına şu an e, Brookhaven'deki saat olayı e, yedi. Şu an saat orada yedi, sekiz, sekiz oldu. Arkadaşlar saat on iki olduğu zaman buradan bir tane böyle siyah bir tane böyle bir yer çıkacak. Ona basacağız, şifre çıkacak. Ben bir tane şifre yazacağım kafama göre. İnşallah tutar diyorum. Hemen resetimizi çekelim. Ee, bilmiyorum arkadaşlar, hep orada yetmiş, yetmiş iki, iki yüz çıkıyordu. Dur bir daha bir tahmin etmemiz lazım. Hemen oraya gidiyorum. Şu an gidiyorum arkadaşlar, koşuyoruz. yetmiş iki iki yüz diye biliyorum ben. Ee, arkadaşımla da yazdım. Bilmiyorum. Adamın hikayesini anlatıyor. Şimdi arkadaşlar giriyorum. Bak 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 bak. Ha, doğru arkadaşlar, şimdi çıkmadığı için. Şimdi arkadaşlar adamın hikayesi bu. Çünkü ben de böyle gösteriyor. Adamın hikayesi var arkadaşlar şimdi. Ee, arkadaşlar bu arada ben bunu yaptığım için arkadaşlar bunda siz sizde farklı gözükecek. Oraya gideceksiniz, siyah siyah yerde arkadaşlar. Ona geçeceksiniz, şifre belirleyecek. Oradaki şifreye gireceksiniz. Böyle bir ekran karşılayacak. Adamın hemen hikayesini e, böyle düzgünce anlatacağım. Adamın hikayesi başlasın.
Hadi hadi açıl biraz. Lan. Evet arkadaşlar, adam bir tane bir, bir kampta, tamam mı arkadaşlar? Bir kampta. Kampta arkadaşlar atıyla birlikte adamın aklına bir şey geliyor. Bu da gerçekten arkadaşlar. Sonra adam burayı kazıyor. Böyle bir şey, böyle toprağı kazıyor. Sonra içinden böyle enerji gibi bir şey çıkıyor. Böyle sapsarı elektrik bir terası gibi. Ele, ana, yani bu, bu Brookhaven'e ele, elektrik şeyi yapıyor. Elektrik tesisatını koyuyor. Sonra burayı kapatıyor. Burayı fark ettiyseniz burada ağaçlar falan var. Burayı kapatıyor hemen. Sonra e, burada e, burada oturuyor böyle, acaba, acaba ne, oraya adını ne yazsam diye arkadaşlar, adamın e, galiba şey yok, okuma yazması falan yok. Böyle düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Sonra e, buluyor. Town of Brookhaven yazıyor. Ben bunu çok bilmiyorum İngilizce, çok hesaplayamıyorum. Google'a yazacağım. Town ne demek? Bir, bir kadın geliyor. <laughs> Hello, e, I am Brookhaven. Böyle bir şeyler diyor. Galiba arkadaşlar burası deniz gözü kum, e, kum, e, beyaz diyor yerler. Sonra adam da ona bir şey demeden gidiyor böyle. Sonra işte burası da sonra bitiyor son. Ga- galiba arkadaşlar son sonraki bir daha güncellemede arkadaşlar e, şey olabilir, nasıl söyleyeyim. E, şöyle arkadaşlar şey olabilir. E, şöyle olabilir, ben çok bilmiyorum. Ya bilmiyorum arkadaşlar, fark ettiyse tek burası açık. Burası bile açık değil. Güncellemede arkadaşlar belki buna e, çok çok ekleyebilir. Eklediği zaman ben zaten video çekerim. E, şimdi arkadaşlar böyle F birden hayran ses yok arkadaşlar. Ama onun nerede nerede yaptığını biliyor. Hayran mezarda duruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, istersen mezarı daha göstermemi isterseniz biliyorsunuz arkadaşlar zaten hemen, hemen git git adı adımı zaten karşılaştığın adam eskiden öyleymiş. Şimdiki hali böyle. Bunu öğrendim arkadaşlar, bu sırrı öğrendim. Ee, ben de bu inşallah Ankara abi zaten yazdım. Dedi ki bana YouTube'dan video at diye. Ben de ona tamam dedim. Ee, yani bir yerden disk e, şeyinden yazdım. Sonra yazdım. Sonra şimdi ben de sizlerle video çekmek istedim. Böyle konuşmadan video mu kardeşim? Sonra arkadaşlar bekledim bekledim. Sonra e, yaptım. Düşündüm acaba acaba şimdi yapacağım mı diye. Şifre çıkmadı arkadaşlar. Ondan farklı çıkıyor. Ben onu yaptığım için şifre daha çıkmıyor. Siz de onun arkadaşlar şey yapacaksınız. Ee, orada oraya gideceksiniz. Siyah yere gideceksiniz. Orada şifre belirleyecek. O da kameranın önüne yazacaksınız. Şeye çıkacak. Ona bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videodan hepinize görüşürüz ve bay bay.